Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kalan evimi yapacağım. Şimdi ilk önce bir şöyle şey yapalım. Ee, camlar bitmiş mi? Camlarım bitmiş. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar e, benim kaç tane yünüm var? İlk önce bir bakacağım. Ha, bekle bir. Oo, üç tane yünüm olmuş bile. Şu anda şunu şöyle koyacağım. Ee, ya neredeydi o? Aa, tahtam yok galiba. Evet. Tahtam yok, o yüzden olmuyor arkadaşlar. Tahtamı ben bitirmişim. Birazcık da şöyle şey yapacağım. Çek falan kazacağım. Başlasın. Abi şimdi şöyle kırıyoruz. Arkadaşlar bunlar ne için yarayacak derseniz bunları yatağı boyamak için yapacağım. Yani o yüzden böyle. on iki tane olsa yeter. Aa, on bir. Ha. on iki tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Odun kırmaya gidiyoruz. Yam yam yam. Pıst, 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 pıst. Ses çok seviyorum. Pıst, pıst, pıst. Pıst, pıst. Bayağı güzel şu ses ama. Tamam. Benim kaç tane derim var? Deriyi ne için kullandım ben? Ha, on tane derim var. Artık dur kılıcımı alalım hemen. Arkadaşlar hemen şöyle yine arkadan yaklaşacağım ve tövbe tövbe. Şöyle aldım. Şunları keseceğiz şimdi arkadaşlar. Dur, kılıç dur. Ben Minecraft'ta bu arada en e, ele geçirici şeyin odun kesmek olduğunu düşünüyorum. Çünkü odunu şöyle vurarak kesmiyor ki, ilk başta odunu vurarak kesiyorsunuz. Ondan sonra da odunla vurarak yapıyorsunuz ama yani odunla odun kırıyor. Bilmiyorum. Güzel bir şey.
Arkadaşlar şu anda birisi arıyor. Yok saydım sizin için. Çünkü ben video çekmeyi seviyorum. Video çekmeyi seviyorum dedim yani. Şey ya arkadaşlar. Onlar zırt pırt arıyor. Yani ben de sevmiyorum böyle aramalarını. O yüzden açmadım. Zaten video çekiyorum. Deniz. Abi açmayacağım. Yok say diyorum, anlamıyorlar yani. Ben gelmeyeceğim. Bir daha dıdıt yaparsa vallahi gruptan çıkacağım. Vallahi gruptan çıkacağım ha. Bak sabrım var benim. Sabrımı da kötüye kullanmayın. Lan lan. Dur dur dur. Oğlum ben ne yapıyorum? Ha, demirleri mi eritiyorum? Oğlum ya. Benim demirleri eritmem lazım. Tamam. Hadi. Şimdi arkadaşlar ilk başta şunu şöyle kıralım da. Dur dur kırma kırma. Hemen şey yapacağız. Arkadaşlar şöyle e, neydi? Hah, böyle. Şimdi boya yapacağız bir adet. Boya nerede? Boya on iki tane vermesi lazım. Evet, on iki tane verdi. Şimdi kıracağız şimdi arkadaşlar. Evin ölçüsüne bakacağız. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aa, dokuz. O zaman şöyle yapacağız. Arkadaşlar şunu nerede o? Benim çalışma masam. Şunu şöyle getireceğiz. Şöyle şunu koyacağız. Hava, hava kararıyor sandım. Kararlı da olabilir. Tam anlayamadım çünkü. Arkadaşlar ee, şimdi şey yapacağım. Nerede, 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 nerede yapacağım şey?
Mavi yatak yapmak istiyorum. Ah, iki adet mavi yatak yaptım. Aha, vallahi gece karardı. Gece oldu, hava karardı. Arkadaşlar şey yapıyorum. Ee, şimdi şu, bunu ne yapacaksınız derseniz bunu da böyle yapacağım. Eğer e, arkadaşım falan benim dünyama katılırsa diye. <clears throat> Şimdi böyle şey yapacağım, nasıl da. Arkadaşlar ben o kadar büyük bir ev istemiyorum zaten. Çünkü şey, her zaman en büyük en iyisi olmaz. Bir tane daha alsam yeter. Bir, iki, üç, dört, altı, yedi. Bir, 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 iki, iki, dört, dört. Şöyle yapalım o zaman, bekle. Hmm. Arkadaşlar hesaplamayla yapıyorum da benim sandığım vardı. Sandık nerede ya? Sandığım, ha, körmüşüm. Ya üf, oraya yapmıyorum. Heh, ne güzel oldu. <laughs> Şuraya da şöyle şeyler koyacağım. Kitaplık neyden yapılır acaba? Kitaplık neyden yapılır ki onu da bilmiyorum yani. Bakın kaç demirim olmuş. Huy. yirmi bir tane demirim çıkmış bile. Şöyle. Şimdi ben gidip Arkadaşlar ilk önce çok e, böyle şeyler yapmayacağım. Gerekli olan şeyler yapacağım ama arkadaşlar şimdi ilk başta bir zırh yapmak istiyorum kendime.
Ne oldu şimdi? Altı yaparsak ah, ah. Mecburuz. Bir tane şundan yapacağız. Arkadaşlar şimdi şu ipliği nasıl bulabilirim diye düşüneceğim. Arkadaşlar şimdi hmm, şöyle şey olmuştu. Bir kırak. Bekle ya. Aa, çakmak, evet evet. Çakmak. Abi onu gördüğüm anda vallahi aldım. Ee, şöyle. Aa, ben bir tane daha yapabiliyor muyum? Yaptım. Buna bak. Ha, ha, ha. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar. Şöyle. Crafting table'dan bakan bir de. Şu nereden yapılır? Kömür. Aa! Ee, ben yaparım ki. Kömür var. Bekle. Şimdi. Arkadaşlar. Şimdi bakın. Şurada bir sürü kömür var. Kemir. <laughs> Kemir dedim yanlışlıkla arkadaşlar. Şöyle. Ben böyle konularda hiç iyi değilim. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Arkadaşlar şimdi ben hmm, yüzümü çoğunlukla göstermek istemiyorum yani. Bir keresinde gösterdim ama artık yani çok fazla göstermek istemiyorum. Yüzümü gösterirsem yani gösterebilirim de. Ay benim en yapamadığım konu. Şöyle. Allah. Dur orada kömür var. Aha. Hadi hadi. Hadi.
Boş verin arkadaşlar. Sonuçta aldık mı aldık. Arkadaşlar şimdi kömürü aldık. Ama bizim ağaca ihtiyacımız var. Ağacımız da vardı. Elimde elimde sigara. <clears throat> Ben aslında bundan iki tane yapmak istiyorum. Bir yerlerde kömür vardı hatırlıyorsanız. <clears throat> O kömürlerden de kıracağım. Hmm, mesela yani. Arkadaşlar ben bu arada videonun yani videonun diyorum, haritanın süresinin bitmesini istemiyorum. O yüzden e, kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Yani yine gelecek bu video.